Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Yıllar önce bunu çekmiştik. Bir yıl iki yıl olmuştur. Çok fazla devamını istemiştiniz. Yanımda çok sevdiğim bir konuğumuz var. Jin Baba var. Jin Baba hoş geldin.
Hoş bulduk. Selamlar arkadaşlar.
Jin Baba'yla bir vs bir atacağız. Yıllar kaç? Bir yıl oldu mu? Bir yıl geçti değil mi Jin Baba?
Bir, bir yıl olmuştur da geçenlerde bir, bir dört beş ay önce yine bir V S atmıştık ya herhalde o civarlarda.
Evet, yani seviyoruz. Aramızda çok iyi biliyorsunuz. Kendisini cidden çok severim. Bugün tekrardan V S atacağız ama bugün videomuzun sponsoru, bu V S'imizin sponsoru Gamer Arena'yı size göstereceğim. Hatta şöyle direkt siteye geçelim istiyorsanız. Biz buradan bakın odamızı kurduk. Ben, Jin Baba, yirmi G A token. Şimdi size Gamer Arena'dan bahsedeyim. Gamer Arena sizin oyunu eğer iyi oynadığınızı düşünüyorsanız emeklerinizi gerçek paraya yani T L'ye çevirebileceğiniz bir platform. Bunu nasıl yapıyorsunuz? Siteye kayıt oluyorsunuz. Aşağıdaki linkten kayıt olduğunuz zaman size zaten bedava bir on G A token veriyordu. Yani ilk karşılaşmanız, parayla giren ilk karşılaşmanız bedava olacak. Siz bu karşılaşmaları kazandıkça G A token topluyorsunuz. Bakın bende yüz doksan tane var ve bunu sonrasında gerçek paraya dönüştürebiliyorsunuz. Böyle gelip V S atıyorsunuz. Ya tanıdığınızla değil, tanımadığınız bir oda kuruyorsunuz. Biri gelince V S atıyorsunuz. Kazanan kim olursa G A tokenlar ona gidiyor. Yani eğer emeğinizi gerçek paraya dönüştürmek istiyorsanız sizin için çok güzel bir platform. Bir de şöyle bir şey var. Turnuvalar da oluyor. Bakın sıralama turnuvası ve turnuvada eleme usulü yok. Turnuvada elenmiyorsunuz. En fazla puanı kim kasarsa turnuvayı o kazanıyor. Burada ekstradan G A token alıyorsunuz ve yüklü miktarda alıyorsunuz bunu. Yani kaybedeni olmayan bir turnuva, elenmiyorsunuz yenilseniz bile. Ne kadar maç kazanırsanız o kadar fazla sıralamada üste çıkıyorsunuz ve ödülünüz o kadar fazla artıyor. Dediğim gibi açıklama kısmında linki var Gamer Arena'nın. Eğer istiyorsanız oradan kayıt olabilirsiniz. Çünkü biz bu seriye devam edeceğiz. Abonelerle ben de V S atacağım. Benim abonelerimle Jin Baba da atacak. Onun aboneleriyle ben V S atacağım. Yani bizim uzun bir serimiz olacak. Gamer Arena sağ olsun. Onlar sponsorumuz. Onların sponsorluğu eşliğinde sizlerle V S atacağız. Sizler Jin Baba ile V S atacaksınız. Böyle çok güzel içeriklerimiz olacak. Haberiniz olsun. Açıklama kısmına linkini koyuyorum. O da bozuldu. Tamamdır, davet etti. Başlayalım mı?
Hadi bakalım başlayalım. Başlatıyorum.
Başlayalım. üç olan kazanacak. Benim kulüpte hiç <laughs> şeyim yoktur, şansım yoktur.
Tamamdır.
Bakalım hangi şampiyonlar gelecek.
Arkadaşlar böyle dediğine bakmayın. Son, son videoyu hatırlarsınız gelenleri.
<laughs>
İlk kule ilk kan mı yapıyoruz?
İlk kule ilk kan olsun. Bu arada bana öyle bir şey geldi ki.
Tamam.
Hangisi? İkisi de güzel ya.
Yalnız bir şey söyleyeyim, bana da ikisi de çok güzel geldi.
Karar ben böyle olunca karar veremiyorum. Biri yakın dövüşçü, biri uzak dövüşçü.
Bana da aynı şekilde ikisi de çok güzel geldi bu arada.
Ne alsam ki ya? Şunu alsak. Bunu alsak.
Dur ya. Bunu bir alayım bakalım. Risk. Risk everything. Lan dur.
Bakalım ne olacak.
Şunu alalım. Buradan da bunu alalım. Cidden merak <laughs> ediyorum ne olacağını. Amblem bununla mı girelim? Bununla girelim ya ekstradan. Ya da
Büyük bir sürprizle karşındayım ha Mahir, haberin olsun.
ne var acaba? Sana ne geldi?
Selamun aleyh, selamun aleyküm.
Görme... Ya Uranüs mü? <laughs>
Oy, oy Barat mı? Yalnız bu kapışma bayağı şey olacak.
Ben de Barat.
İlk maçtan bayağı böyle...
Benim diğeri neydi biliyor musun?
Neydi?
Herit.
Ciddi mi?
Vallahi almadım onu. Oo, artık ekstra para veriyor. Buna ne alacağız ki?
Bilmiyorum ki ne alalım. Düşünüyorum şu an.
Vallahi bilmiyoruz da ne alacağımızı. <laughs>
Bilmiyorum, ben full mana aldım geliyorum. <laughs> Full mana yaptım Mahir.
Dur hadi bir tane de bundan alayım. Ben mana almadım. Ben de can yenileme <laughs> aldım.
Sen de can yerine mi? Ben de mana aldım full. Her item aldım şu an.
Arkadaşlar umarım hoşunuza gider. Dediğim gibi like atmayı lütfen unutmayın. Çünkü daha bu serinin sizlerle olanı da gelecek. Haberiniz olsun, onu söylemiş olayım. Ben biraz tek kasayım.
dört level oldun hemen.
Ben de anlamadım ki. Aha vurdum. <laughs>
Aa, kaçmam gerek. Tamam kaçtım güzel. Hemen ultiye bas.
Ben ne kadar hızlı dört oldum öyle.
Yalnız sen orada milyona bir tane vurdun, direkt dört oldun ya.
Oh sen canı fulluyorsun nasıl olsa. Sana ne var Jin Baba.
Aynen. Öyle sabaha kadar kapışacağız bence biz.
Bu arada V S'lere katılmak için, yani benle de V S atmanız için, Jin Baba ile de V S atmanız için Gamer Arena'ya bizim linklerimiz üzerinden üye olmanız gerekiyor. Haberiniz olsun. Üye alma-, olmayan arkadaşlar ne yazık ki bizimle V S atamayacaklar. Onu da şimdiden söyleyeyim size. Sonradan demeyin biz niye oynamadık, bizi niye almadın diye. Açıklamadaki linkten gidip üye olun. Hem de arkadaşlar sponsorumuz, yani bize destek olmuş olursunuz. Evet. Şimdi level farkı var. Şunu Uranüs'te valla.
Yani level farkı var da biz birbirimize sanki hasar veremiyormuşuz gibi hissediyorum ben ya.
<laughs> Bana da öyle geliyor. Bu arada ben iyi ki ben iyi ki harita almamışım bu arada.
Biraz bu ilk mevsim biraz uzun sürecek.
Harita alsam seni kesme imkanım yoktu benim.
Evet. Şu an ben seni nasıl keseceğim, sen beni nasıl keseceksin düşünüyorum bu arada.
Ben kaçar.
on beş, on beş level olacağız bence. Ne diyorsun?
Bence de on beş level'ı görürüz ya. Oo. <laughs>
Sağlam, sağlam bir hamle geldi. Oy, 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 öldüm.
Ben de şuraya bir çakayım. Aha güzel.
Güzel, güzel, güzel oynadım bu arada. Gerçekten çok iyi oynadım.
<laughs>
Flash'ımı Q'nu almak için kullandım ama oradan kaçamadık. Hadi bakalım.
İyiydi iyiydi. Bu arada arkadaşlar biz yani çok yakın arkadaşız ve aramızda hiç böyle...
El, eline sağlık.
Bu arada şunu da söyleyeyim, yani Jin Baba bazen böyle görüyorum etrafta, ben böyle oynuyorum şöyle, ben çok sinirleniyorum. Çünkü bu adamın prime dömi-, dönemini bilmeyenler ben Mobile Legends biliyorum demesin. Dünya birincilikleri Türkiye hayranlıkla izliyordum. Gerçekten çoğu şampiyon da izleyip kendisinden öğrenmişliğim vardır yani. O yüzden kimsenin haddine değil Jin Baba'nın performansını sorgulaması. Bu video için söylemiyorum. Bazen
Eğlencesine takılıyoruz zaten. Mahir teşekkür ederim şey övgülerin için. Eğlencesine takılıyoruz ben.
şunu da başlatalım.
üç olan kazanıyor. Öyle karar verdik. Oo bak.
Abi bu ne ya? Bu ne?
Oo.
Yalnız
Bende iki şampiyon geldi. İkisinde de damage daha fazla, yani damage artı on iki artı on dört diyor.
bu benim kaderim galiba ya.
Bana vallahi ikisi de iyi. Bir şey söyleyeyim mi? Bir tanesi bir bir tanesi bir v birin kralı.
İşte mi? Benim kaderim. <clears throat> Neyse bu sefer farklı farklı bir şeyle geliyorum ama farklı olan şey çok tuhaf bir şey olacak.
Hmm. Ben de şunu alsam bu bir v bak ama çok ş- çok şanslıyım bugün. Bugün ağladım ve bana güzel şampiyon veriyor oyun. Hmm. Alivat. <laughs> Neyse şunda gireyim. Ya da yok, şunda gireyim. Sen çok şanslısın ya.
Bu sefer farklı olan
Sana ne geldi? Ben Harley aldım.
bak bu sefer farklı olan ne olacak? Bak bakayım anlayacak.
Ya
<laughs> Kostüm farklı, ne farklı olacak?
<laughs> keşke Benedetta'yı alsaydım ya. <laughs>
Abi yine aynısı çıktı ama neyse hadi bakalım. Tuhaf şeyler oluyor.
Lan dur, şey nerede? Mana yenileme nerede lan? Heh.
Hadi bakalım.
Full mana yenilememi de aldım, geliyorum. Şimdi bir...
Oyun burada bana mesaj veriyor herhalde. Uranüs oynamam için.
Valla sana diyor ki Uranüs videosu çek.
Aynen bana resmen mesaj veriyor ya. Al bunu oyna öğren diyor.
Ya Benedetta alsay. Ah, şapka nereye gitti? <laughs> Ters attım.
Gel buraya.
Bak bu sefer de ben üç kaldım ya.
Bu sefer dört oldum. Minyonlara direkt vurduğumuz zaman hemen dört oluyoruz ya.
Sal beni.
Gel bakayım.
Tam bir v birin kralıyız da da Uranüs'le Uranüs'ün kralı da değiliz yani. Ben dedim ki kesin şimdi kırılgan bir şey gelir. Ben ultiyi yapıştırırım.
<laughs> Yalnız var ya çok zor oldu ha.
Keserim <laughs> dedim de.
Ben seni nasıl keseceğim acaba düşünüyorum da.
Sen hissettin mi benim alev atışını?
Yok hiç hissetmedim. Alev atışı mı attın sen?
Alev atışı attım da inan canım bile gitmedi.
Ciddi canım.
Bar yani oynamadı.
Harbi canım. Oğlum ben yedi level oldum, sen dört level'sın.
Şuna bak, canı gitmiyor. <laughs>
<laughs>
Bu ne böyle? Dur şurayı bir ittireyim de. <laughs> Sen sen şu an seninle uğraşmayacağım. Şu an minyonları keseceğim ben.
on beş level'a kadar böyleyiz öyle mi? Hadi bakalım. Yalnız bu final bence burada şeye gider. Kuleye gider gibi geliyor.
Bana da sanki öyle geliyor ya. Bu arada bak sana vuruyorum. Can barın hareket etmiyor bak.
Evet. Canım gitmiyor şu anda.
Bak gördün mü, gitmiyor ha, vuruyorum sana. <laughs>
Bir de var ya misilleme falan da var.
Ha sen daha misilleme basmadın.
Misilleme basmadım.
Şöyle biraz dövsem. Aha dövdüm biraz.
Zaten basmıştım, hadi bakayım. Bunlar taktik kardeşim, V S'de kural yok. Gel buraya.
İyi, en azından can bar hareket etti. Dolmadan biraz daha döveyim de şimdi dolduracak hepsini.
E senin can... Ben seni dövdüm, benim canım azaldı.
Benim, evet benim benim canım geri doldu ya.
O nasıl oluyor?
Bir de şunları da alayım da mana falan da biriktirelim.
Onları da alamıyorum ki zaten. Bak normalde dedim böyle yaparım. Herhangi bir şampiyon olsa şu an ölmüştü buna.
Normalde başka bir şampiyon olsa ölmüştük daha. Ultimi de kullanmadım yalnız. Misilleme falan da duruyor. Reaksiyon göstermedim bilerek.
<laughs> Yemin ediyorum başka şampiyon olsa şansın yok Arley'e ya. Ben sevine sevine aldım bunu. Ama bir şey söyleyeyim mi? Benedetta alsaydım biz yirmi dakika oynardık.
Evet, o zaman daha çok uzun sürerdi de bakalım bu da uzun sürecek gibime geliyor ya bana. Ben böyle vuruyorum da.
Bu arada arkadaşlar biraz hastayım, kusuruma bakmayın. Burun çekme olur, öksürme olur. Video içerisinde bol bol. Bu arada abone de değilseniz artık bir yüz bin olalım. Abone olursanız sevinirim. Şimdiden teşekkür ediyorum.
Kaç bin kaldı senin?
sekiz yüz kaldı herhalde ya. Aa, bu kendime hasar yiyorum, yapma.
Harbi kendi kendini yiyorsun ha hasar. <laughs>
Hop hop hop. Evet.
Yani bu burada yapacak bir şey yok.
Evet.
Ben kuleye gider diye tahmin ettim de sen orada bana vurduktan sonra kendin hasar yedin ya.
Efendi gibi sorumu veriyorum. Uranüs'e vurduktan sonra bana gelen pişmanlık hissi oldu gerçekten. <laughs>
Bakalım bir bir. üç olan kazanıyor arkadaşlar. Öyle bir anlaşma yaptık aramızda.
Eğer sana yine gelirse şey Uranüs ağlarım ama. Şimdi,
Artık uğraşıp gelmesin bu arada bana gerçekten. Bir adice madice bir şey gelsin. Yani şöyle komik bir şey gelsin de gülerek oynayalım.
şimdi bir de bana geliyormuş Uranüs, çok gülerim bir de. Evet, bana bu sefer Terizla geldi. Terizla'yı seçtim. Bakalım ne gelecek karşımıza.
Ya da Aluk, Alucard, Alucard geldi arkadaşlar.
Alucard mı geldi?
Ve yanlışlıkla hareket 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 hızı girdim.
Oo. Bu ar- bakalım Alucard'a Terizla.
Hareket hızlı Alucard.
<laughs>
Yalnız amblemden var ya yüzde altı hareket hızı girdim. Ne o? Televizyondan kaçmak için kullanacağım herhalde bunu.
Şu, şuradan zarif taşımızı alalım. Sonra mana yenileme mi alalım? Ne alalım ya?
Bilmiyorum ki can yenileme mi alalım, ne yapalım ya?
Beş saniye sonra savaş
Ne, ne alsam böyle böyle tamam.
Bir can yenileme alayım. Bir şuradan mana yenileme alayım. Eskiden bir tane zarif taş alıp çıkıyorduk. Şimdi değişmiş.
Evet şimdi değişti.
Go geliyorum. Tamam hadi bakalım.
Ya taktiği yaptım direkt.
Bak aynen direkt dört oldu.
Direkt direkt taktiği yaptım.
Ama Terizla da şimdi kabadayı diyecektim de o kabadayılık işlemedi.
Yalnız var ya. Ya Alucard ne vurdu? Alucard ne vurdu?
O kabadayılık işlemedi. Bak gene köşeye pıstık ya.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi sana? Alucard'a yüzde on hasar gelmiş. Şeyde dövüş modunda. Birazcık geri kalıyor diye M L ekledi. Haberin olsun.
Terizla'da da gel- bir şeyler yazıyordu da. Çok dayak yedim.
Normal şeyde olsak, klasikte olsak bu kadar hasar veremezdim sana Mahir.
Ben de ona şaşırdım. Lan Alucard bu kadar vurmuyor.
Bazı hero'ları güçlendirme yaptılar ya bu modda.
Oy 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 hasara bak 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 bak.
Yalnız Alucard babaya baksana, Alucard harbi kral olmuş ya. Benim kralım Alucard.
Şöyle bir ulti atalım da bari.
Lan. <laughs> Ne oldu lan orada? Koşuyorum şu tarafa doğru can alacağım.
Hem canı biraz... Başladığımızdan beri bütün canları sen topluyorsun ya.
Evet evet ama bu da bir taktik sonuçta yani. Bunlar şeyde yap, yapılması gerek. V S'de. Sonuçta her şeyimiz var.
Vallahi canları toplaya toplaya bir hoş oldu. Şimdi girsen beni döver misin sen?
Bilmiyorum ki döver miyim?
Yetenekler bitti, hemen zıpla üstüme. Ben Star Wars'ta bu Alucard'ı açmadım ya. Yine çok.
Ben bunu açtım ya, bu çok güzel. Cyclops'u da açtım. Hatta Cyclops'u bayağı bir bekledim.
Cyclops benim oyundaki en sevdiğim. Bir de Argus'un ki Darth Vader, ikisine bayılıyorum.
Benim, benim, benim profilimde de aynı şekilde Cyclops.
Oyunun bana göre en iyi kostümü o ya. Bir daha dövdük de. Canı hep full, ben anlamadım ki.
Ya da Alucard'ın canı sürekli doluyor ya. Hop hadi bakayım.
Evet.
Baba main Alucard.
Surumu veriyorum abi.
Main, main, main Alucard.
Işın kılıcına, ışın kılıcına daha fazla dayanamadım.
Baba main Alucard ya.
<laughs> Işın kılıcına daha fazla dayanamadım. Paşalar gibi surumu verdim. Ama bana oyun bir Uranüs verirse çok sevinirim yani.
<laughs> Bana iki kere Uranüs geldi ya, ondan dolayı değil mi?
Bir Uranüs istiyorum. <laughs>
Hadi bakalım Mahir.
Hemen kuralım odamızı. Aha, benim bunu kazanmam lazım.
Hadi bak ben bir ben bir Moskova istiyorum bu arada. Bana da bir Moskova falan versin diyeceğim de Uranüs'ten dayak yeriz.
Sana Moskov gelirse ben direkt alt F dört. Alt F dört olmuyor bunda.
Aynı hero geliyor mu V S atarken?
Direkt çıkarım. Ha?
Aynı hero geliyor mu acaba V S atarken?
Şimdi ne alsam ki?
Mahir. A D C mi alalım savaşçı mı?
Ben bir tane zar bastım ama ücretsiz zardı, ondan bastım.
Ben, bende de var. A D C mi alalım savaşçı mı?
Bilmiyorum ki.
Ne, yap, ne yapalım sence?
Ben de bir büyücü var. Bir şunu alsak bir problem. Bunu alsak bir problem. Şimdi ona... Ben çok değişik bir şey aldım. Hiç sorgulamayın, tamam mı? Bir de şunu alacağım.
Tamam ben de o zaman savaşçı almıyorum. Çok değişik bir şeyle geliyorum bu arada, haberin olsun. Yani benim için değişik değil ama dövüş modu için birazcık değişik bir şey.
Ben savaşçı alırsın diye gittim tank aldım. Loi'yi vardı, Loi'yi almadım. Arkadaşlar Loi'yi bakın kulüpte güçlü. Güçlü ama orada Jimbaba'nın infosu geldi bana. Dedi ki savaşçı yoksa başka bir şey bak. Irithel gelmiş ama.
Savaşçı mı A D C mi dedim. Savaşçı mı dedim A D C mi dedim ama yani.
Ha, A D C'yi duymadım ben.
Söyledim orada ya.
Ee, şimdi ben seni nasıl keseceğim?
Ya of.
Uf diyorsun da. Yalnız ben bunu nasıl keseceğim arkadaşlar?
Ben seni nasıl keseceğim?
Bir de, bir de canlan, canlandır girmiş.
<laughs>
Tek bir şansım var ama. Neyse şimdi taktik vermeyelim burada.
Ver ver o taktiği ver ki counter'layayım seni.
Tak, tak, taktik vermeyelim. Tak, taktik veriyorum o zaman.
Gir şu slova gir.
Oğlum senin canın gitmiyor. Nasıl olacak bu iş? Of. <laughs> Gel lan. Gel ben de buraya atarım bunu alırım. <laughs>
Güzel başladı ha. Lan lan alamadım.
Ah, ah be. Çalsaydım çok komik olurdu da.
Şurada biraz bekleyelim. Bu at at da. Bu atla biz <laughs> nasıl yetişeceğiz ona?
Ve kurtum var. Kurtumun üstündeyim.
Gel gel gel. Ha, at değil. Bir at bir kurt da. Aslan mı kaplan mı neyse seninki artık.
Benimki aslanın üstünde. Kurt gibi bir şeyin üzerinde ya. Ben de hiç dikkat etmedim ona.
Aslan as- Kaplan da o herhalde ya. Kostümsüz halinde öyleydi galiba.
O kaplan mı? Pardon. Kaplan da olabilir. Bayağı iritel maçım da var halbuki ama.
<laughs> Dikkat et. E kostümle oynuyor oynuyor. E, zenginin hali bir başka.
Ya. <laughs> Şunu alayım hemen.
Tamam, fazla da zorlamanın anlamı yok.
Kaçıyorum, canları alıyorum. Mahir benim Q zırt deliyor, tamam mı?
Aynen.
Ama nereye deliyorum ben anlamadım. Bir şey oldu. <laughs> Bir şey olmuyor ki oğlum, deliyorum canım gitmiyor yani.
Üstümde de o işaret çıkıyor, hazır delme işareti.
Bak bak zırhı deldim vurdum benim canım gitti. Ama gizli taktiğimi sana saklıyorum.
Yapma, korkutma beni.
Gizli taktiğimi baş bastım şimdi gizli taktiğimi.
Ah, da
<laughs>
<laughs> terse gitti ya. Bir şey söyleyeyim mi? LoL'de Flash'a alışmışım. Bu fiske o kadar farklı değişik gidiyor ki.
Halos Max şey yalnız mı? Reis. Manam bitti. Canımdan yiyorsun.
E ne yapayım?
Yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Canlandırım var benim daha.
Abi senin bir de canlandırın mı var?
<laughs> Tabii bastım da aynı. Hadi infosunu verdim bak.
Hadi bakalım. Taktiği aldık ama flash'ım var. Onu bir sezdim ben. Onu bir anladım ben. Ben bunu <laughs> anladım bu arada ben o flash'ı.
Bilmem var mı yok mu acaba? Var mı yok mu? Var mı yok mu sence? Atacak mı acaba kule altına bir şeyler?
Ben var var. Bence, bence var bu arada. Var var. Ben aldım o infoyu.
Gel buraya gel.
Milyonları kesmem lazım. Level atlayıp can kendini.
Gel buraya.
Ay, milyonları. <laughs>
on beşte ne yapacaksın?
on beşte ne yapacağım?
Oh.
Abi on beşte ne yapacağım? Sende canlandır var.
Hep canları sen mi alacaksın? Şu canı da alayım ben.
Ver lan alma lan canları. Tamam gelme, şaka yaptım. <laughs> Oğlum sana vuruyorum ben ölüyorum.
Vallahi iyi de dövüyor ama.
Canım, canım gitmiyor. Bu ne Hylos bir yerden, Uranüs bir yerden anlamadım ben.
<laughs> Bunlar da güçlü. Ya ağır şampiyonlar ama güçlüler.
Hı?
Dur bakalım.
Bunlar birebir de krallar ya. Harbi krallar birebir.
Çıktım. Çıktım, şeyden yiyoruz. Candan yiyoruz. Mana bitti. Ay gözüm.
Bu Hylos'u M üçte falan alıyorlardı ya. Ben orada da görmüştüm.
Hylos güçlü. Bu, bir şey söyleyeyim mi? Hylos ormanda da güçlü.
Orman hiç denemedim ya.
Vallahi ormanı öyle bir rahat dönüyor ki. Ya bana göre tanklar ormanda da oynanabilecek şampiyonlar. Ben öyle düşünüyorum.
Oynanıyor zaten ya. Bir ara meta vardı ya M P'de.
Aynen. Bir tek ama A D C'lere haksızlık yaptılar. Yani bütün her şey ormanda oynanabiliyor da A D C'lerin neden hasarını düşürdün ormanda? O kadar.
Çok fazla yapılıyordu ya A D C. Fly Cloud falan yapılıyordu ya.
Aynen. Ama bence düşmemesi gerekiyordu ya.
Tank kasılıyor ya gerçek. Gerçek hasar tank.
Tamam, bu sana değil zaten.
Ee baba.
Ben bunu minyonlara atmıştım.
Yalnız, yalnız, yalnız iyi, iyi şeyler olmaya başladı. İyi haberler geliyor.
<laughs> Şurada biraz takılalım. Tamam sal işte git.
Tamam benim canım da full. Çok güzel. Ama on beşten sonra bir hasar yersen ben daha toparlayamam. Sen doldurursun canlarını daha.
Oo, canı fullemiş.
Kim var? O manası yokken ulti basabiliyor mu? Böyle bir şey var mı?
Sal beni. Neyse buradan da can yenilerim.
Abi bu da var değil mi?
Evet.
Ee senin şimdi manan yokken ulti basabiliyorsun öyle mi?
<laughs> Herhalde basıyorum. Bilmiyorum ki ben. Yo, mana tüketimi diyor. Bilmiyorum. Ben ama öleceğim ya, şu kalan canıma bak. Neyse bekleyelim.
Evet, benim pozisyonumu iyi korumam lazım. Yoksa alırsın beni.
Sabır, bekleyelim burada. Gel gel.
Hayır en, en son, en son vs attığımızda kafama sanla. Neydi dur dur. Ağız öyle koşuyordun seçiliyor da. Bu sefer neyle benim tarafımda kardeşim.
Cana bak.
Bu sefer bir şanslarımı alıp geldim. Ne bir daha canını doldurdu. Gel lan buraya. Alın.
Anam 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 anam.
Mahir kule gidiyor. Mahir kule gidiyor. Hayır.
Aa, vurma vurma vurma.
Hayır.
<laughs> Güzel güzel.
Güzel güzel eline sağlık.
Üçün biri.
Evet. <laughs> Üçün biri oldu birazcık. Yalnız var ya hızlı başladın. Sonra üçün biri oldu.
Atalarımız demiş zaten ya.
Güzel mesaj. Ya bir şey söyleyeyim mi? Bak bunu bu video için söylemiyorum. Hani bu rakam kurtulamıyorum bu rakamdan. Maç sonu sürekli böyle hasar veriyorum. Sürekli o üçle bir yan yana geliyor. Kaderim gibi bir şey oldu yalnız.
Bende de videolarda sürekli bakıyorum takımın yüzde otuz bir hasarını ben vermişim.
<laughs> Aynen hep, hep bende Öyle oluyor ve videolarda oluyor biliyor musun? Sürekli evet arkadaşlar bugün yüzde otuz bir hasar vermişiz diyor.
<laughs> Hep de videoda oluyor aynen.
Biliyorlar yorumlar.
Evet, burada bitti V S'miz. üç bir <laughs> yenildim Jin Baba, eline sağlık.
Ne sağlık Mahir'cim.
Ama bu defter burada kapanmaz. Bunun rövanşı var. Hem de Jin Baba'nın kanalında haftaya ya da sonraki hafta, büyük ihtimal haftaya olur. Bunun rövanşında sen bekle bak, sana sadece bunu söylüyorum.
Hadi bakalım bunun rövanşını da yapacağız arkadaşlar. Devamı gelecek.
Jin Baba'nın kanalını açıklama kısmına koyuyorum. Oraya abone olun. Haftaya da orada V S atacağız. Öncekinde yine böyle olmuştu. Benim kanalda o kazanmıştı. Onun kanalda ben kazanmıştım. Onun kanalda skor vermeyeceğim. Beklesin. Antrenman yapıp geleceğim kulüp modunda.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Şimdi arkadaşlar sitemize geçiyoruz. Bildiğiniz gibi buraya zaten yapmıştık. Ben birim, Jin Baba üç. Buradan sonuç bildir diyorum. Sonucumuzu bildirdik. Şimdi girecek Jin Baba da oradan kabul edecek sonucu. Benim G A tokenlar yandı gitti.
Tamamdır. Bana tokenlar geldi. Teşekkür ederim tokenlar için Mahir.
Evet, tokenlar da Jin Baba'ya gitti. Dediğim gibi Gamer Arena üzerinden oyun oynayıp bir şekilde harçlığınızı çıkartabilirsiniz ya da çok hard tryhard bir oyuncuysanız ücret alabilirsiniz ve bunu gerçek paraya çevirebilirsiniz. O yüzden açıklama kısmındaki linkten gidip kayıt olmayı unutmayın. Sıralama turnuvası var. Şu iki gün içerisinde on dördü, bir dakika, bugün bugün on dördü değil mi? Aynen. on dördü ile on altısı arası mı? on dördü ile on yedisi arası mı? Sıralama turnuvası var. Bu turnuvada da duello attıkça üstlere yerleşiyorsunuz. Elenme usulü yok bakın. Ne kadar fazla duello atıp kazanırsanız o kadar fazla puan kazanıyorsunuz. Ve sıralama turnuvasında sıralamaya girenlere ekstradan G A token veriyorlar. Haberiniz olsun. Şöyle oyunumuza geçelim. Dediğim gibi Jin Baba'nın kanalına abone olmayı unutmayın. Orada da bir bunun rövanşını çekeceğiz. Ekstradan siz, yani benim takipçilerim, benle de bir versus bir atacaksınız. Jin Baba'yla da bir versus bir atacaksınız bu seride. Ama Gamer Arena'ya sadece üye olan takipçilerimizle bunu yapabileceğiz. Haberiniz olsun. Eline sağlık Jin Baba, teşekkür ediyorum sana da.
Ne sağlık kardeşim.
İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Öptüm hep, bay bay.
Bay bay.